Bir tane alabilir miyim? Tamam. 5'ti değil mi?
Ama o çok içeride. El birliğiyle destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah bir günlük kermes yaptık onlar için. Hem güzel ikramlıklarımız var ev hanımlarına. Hepsine teşekkür ediyoruz buradan. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Yaralarımızı hep birlikte saracağız diyoruz.
Bu ürünleri kendiniz mi evde yaptınız?
Evet. Bütün ev hanımları. Beşir Derneği adına bugün kermesimiz var.
Biz de burada yerimizi aldık. İnşallah güzel bir şekilde toparlayabiliriz. Ve deprem bölgesine ne kadar çok para gönderebilirsek o kadar mutlu olacağız. Çünkü bölgeye gidemiyoruz. İşte elimizden bu kadarı geliyor. Bunu yapmak adına bizler de buradayız bugün.
Peki bu ürünleri kendiniz mi evde yaptınız?
Evet. Arkadaşlarımız, eş, dost sağ olsun. Herkes bir şeyler yaptı. Getirdiler.